Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olan arkadaşlarımıza özel kapattım. Sizler için efendim 15-30 Ekim arasına özel şöyle bir niyet dilek falı olsun istedim. Lütfen herkes fincana odaklansın, niyetini alsın, dileğini dilesin. Çok sevilen bir içerik. O yüzden bununla devam ediyorum. Ama fincana geçmeden önce bir klasik olan melek kartlarımdan hemen bir melek kartı çekeceğim sizler için. Şöyle siz sevgili yaylar için karıştırıyorum efendim. Benim de yükselen burcum yay bu arada. Birçoğunuz artık biliyor. Şöyle yükselen <laughs> burcu yay olan biri olarak karıştırıyorum ve hemen melek mesajımızı çektim sevgili yaylar. Fal yorumumdan sonra yorumlamak üzere fincanımın arkasına bıraktım. Şimdi sizler dileğinize, niyetinize odaklanırken hemen kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kişisel bakım yapıyorum. Kişiselde sadece tarot açılımları yapıyorum. Bunun da altını özellikle çiziyorum. Çünkü tarot bir fal değil, bir enerji okumasıdır. İşle ilgili, aşkla ilgili, aileyle ilgili ben de öngörü almak istiyorum diyorsanız WhatsApp ya da Instagram üzerinden mesaj yoluyla benimle iletişime girebilirsiniz efendim. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa, niyetler alınıp dilekler dilendiyse hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım. Hemen şöyle anlayan arkadaşlar için bir göstermek istiyorum. Bir fikir sahibi olun lütfen. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve tabii ki hissettiklerimle devam edeceğim. Niyet, dilek niyetiyle kapattığım için elbette ki gördüklerimi de bu konu başlığı üzerine değerlendireceğimi de hemen söyleyerek başlamak istiyorum. Şimdi burada oturan bir kadın var. Bu kadının karşısında yine bir kadın var. Bu kadının kafasında da kocaman bir kuş var sevgili yaylar. Yani bu bize burada ne anlatıyor? Şimdi size tabii ki herkes kendi niyeti ve dileğiyle ilgili dinlesin bu söyleyeceklerimi ama bir kadınla yapacağınız, özellikle yay burcu bir kadınsanız, bir kadınla yapacağınız bir konuşma, o kadından alacağınız bir haber sizi mutlu edecek diyebilirim. Bir erkekseniz, beni şu anda dinleyen yay burcu erkeğiyseniz yine bir kadından alacağınız bir haber ama başka bir kadın vasıtasıyla alacağınız sizi çok mutlu edecek bir haber olarak yorumluyorum. Siz dediğim gibi kendi niyetinize, dileğinize göre benim bu söylediğimi dinleyin lütfen. Sonuç olarak bir kadının size vereceği bir haber var. Sizinle ilgili de olabilir bu haber. Sizin yine çok sevdiğiniz, çok önemsediğiniz biriyle ilgili de olabilir. Ama sonuç olarak sizi mutlu edecek bir haber yolda. Hele ki kendiniz kadınsanız, hele ki şu anda yay burcu kadını olarak beni dinliyorsanız siz böyle birebir onun ağzından duyacaksınız diyebilirim. Sevgili yaylar, çok güzel ve mutlu edici bir haber. Ayrıca bakın çok böyle harf vermeyi, rakam vermeyi sevmem ben biliyorsunuz ama çok net bir 3 rakamı var burada. 3 vakte kadar, yani belki bu videoyu izledikten 3 saat sonra, 3 gün sonra yine ummadığınız güzellikte bir pozitif gelişme oluyor hayatınızda. Yani iş hayatınızla ilgili olabilir, özel hayatınızla ilgili olabilir. Artık niyetiniz, dileğiniz neyse siz onu dediğim gibi çekin hayatınıza ama 3 vakte kadar ummadığınız güzellikte bir gelişmeye, pozitif bir gelişmeye de hazır olun Allah'ın izniyle sevgili yaylar. İkili ikili yapacağınız çok konuşma var. Bu süreçte böyle insan diyalogları anlamında iyi bir süreçtesiniz anladığım kadarıyla. Böyle ikili ikili yapıp konuşmalar, uzlaşmalar, böyle küslükler varsa küslükler bitebilir. Birinin size ulaşmasını istiyorsanız eski eş gibi, eski sevgili gibi oradan size karşı bir adım gelebilir. Yani ikili ikili yapacağınız çok güzel diyaloglar kuracağınız, güzel diyaloglar kuracağınız bir süreç aynı zamanda 15-30 Ekim arası. Sizin de tabii herkes gibi, hepimiz gibi hayatınızda hali hazırda bir sıkıntı, bir problem, sizi strese sokan bir durum var. Ama bu durumla alakalı hele ki niyetiniz, dileğiniz bu yöndeyse, şu anda sizi strese sokan durumun sonlanmasıyla ilgili ise gözünüz aydın diyebilirim. Çok ciddi bir ferahlamanız, şu anda stresinde olduğunuz durumla ilgili çok ciddi bir rahatlamanız da söz konusu olacak ve çok bereketli bir ay olacak gibi görünüyor sevgili yaylar sizin için. Daha doğrusu çok bereketli bir 2 hafta olacak gibi. Belki kazancınızda bir artış olmayabilir ki bazılarınız için bu da olabilir. Yani ek gelirler vesaireler, birinden alacak vardır, onu alırsınız vesaire. Ama hani genel anlamda da gerçekten bereketli, böyle paranızın bereketini hissedeceğiniz bir süreç gibi görünüyor diyorum ve hemen şöyle tabağa geçiyorum. Şimdi tabak akarken, şekillerin meydana çıkmasını beklerken her zaman olduğu gibi tabii ki bunun genel bir bakım olduğunu da sizlere hatırlatmak istiyorum. Genel bakımlarda ne diyorum ben hep, bilen arkadaşlar mutlaka ve mutlaka yükselen burçlarını da takip etsinler ve hatta bilen arkadaşlar mümkünse ay burçlarını da izleyip dinlesinler ki kendileri adına daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Bu önemli bir ayrıntıdır. Özellikle yükselen burcunuzu mutlaka takip edin efendim. Şimdi tabak daha fazla akmıyor. Biraz daha aksın isterdim. Şu iç dünyanızdaki kasvet bir dağılsın isterdim ama sizleri de daha fazla bekletemeyeceğim. Şöyle devam edeceğim. İç dünyanız biraz karışık açıkçası. Böyle bir kasvet durumu var. Belki işte sonbaharın gelişi, yerler biraz böyle hareketli insanlardır. Gezmeyi severler, hareketi severler. Belki sonbaharın gelişiyle böyle üzerinize bir kasvet çökmüş olabilir ama inanın ki çok sığ dağılacak. Artık böyle O kasvetli hal ya da o ruhunuzun sıkışmış hissi geçiyor. Az kalmış. Dediğim gibi bu durum da çok sığlaşmış. Fakat böyle bir nazar enerjiniz de var. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Niyet dilek falında çok böyle nazar enerjisine ya da işte dedikodu durumlarına girmeyi sevmem ama söylemeden de geçmek istemiyorum. Üzerinizde böyle bir nazar enerjisi de var sevgili yaylar. Şöyle bir okuyun okutun kendinize ya da herkes kendi inancı gereği ne yapıyorsa, nazardan nasıl korunuyorsa bir şeyler yapsınlar. Çünkü böyle bir enerji biraz sizi kaplamış gibi. Belki de bu içinizdeki bu kasvet duygusunu bu negatif enerji de, bu duyguya bu negatif enerji de sebep oluyor olabilir. Ve bakın bir mesele var. İş hayatınızla ilgili olabilir, özel hayatınızla ilgili olabilir. Bir meseleyi de çözümlüyorsunuz. Yani alnınızın akıyla bir sorunu çözüyorsunuz, bir meseleyi, bir problemi çözümlüyorsunuz. Bunun da hani böyle oh yaptım, başardım, bunu da hallettim. İşte bu sorun, bu sıkıntı da bitti ya da hani sorun sıkıntı değilse bile, ufak tefek bir problemse bile bu problemin de üzerinden hakkıyla geldim diyeceğiniz bir süreç olacak. Ayrıca yine 6. hissiniz yüksek oluyor bu süreçte. Yani kolay kolay yanılmazsınız, şaşırmazsınız biriyle alakalı ya da bir durumla alakalı. Hatta bakın rüyalarınıza dikkat edin bu süreçte böyle bazı işaret rüyaları alma olasılığınız da çok yüksek. Yani 15-30 Ekim arasında görmüş olduğunuz rüyaları da böyle bir not alın, bir şey, yani oradan bir manalar çıkartmaya çalışın. Tabii ki her zaman her rüyayı ne olur pozitife yorum, bunu da hep söylüyorum çünkü o bile çok önemli hayatımızda. Son olarak yani burada bir, aslında iki galiba, yani birbirinden bağımsız, evet iki, yani iki farklı haber var. Ama bu haberler sizinle ilgili değil gibi. Fakat yine sizi sevindirecek iki haber var. Biri böyle sağlıkla ilgili olabilir. Yani birinin hasta biri varsa hayatınızda onun iyileştiğine dair bir haber alabilirsiniz. Ya da böyle sağlığından endişe eden biri varsa işte onun korktuğu gibi bir şey çıkmayabilir. Böyle bir haberiniz var birisiyle alakalı. Yine ekstra yine yüzünüzü güldürecek yine bir haber daha var. Sevgili yaylar, hayırlı haberler olsun inşallah diyorum ve kahve yorumumu burada sonlandırıyorum efendim ki zaten beni yakından takip eden herkes bilir ki ben genel bakımlarımda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim.
Daha fazla insan bu bakımlardan faydalanabilsin. Evet, şimdi videomuzun başında sizler için bir de melek mesajı çektim ki bu kartlarımın enerjisine %100 güvendiğimi hep söylüyorum. Şimdi kartınızı açacağım ama açmadan önce kendim için minicik bir ricada bulunacağım. Burayı lütfen atlamayın. Hem aramızdaki alma verme dengemiz için çok önemli, hem de benim motivasyonum için gerçekten çok önemli bu isteyeceğim sizden. Videomu gerçek manada beğendiyseniz realde de beğenerek beni desteklemenizi rica ediyorum. Çünkü hakikaten bu işi yapan herkes gibi benim de en büyük motivasyonum sizlerin beğenileri ve yorumları oluyor efendim. Ve belki ilk defa karşılaştık, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ve lütfen abone olduktan sonra kanal bildirimlerini açın. Çünkü sık sık canlı yayınlar açmaya başladım. Bu yayınları kaçırmanızı istemiyorum. Canlı yayınlarda soru cevap yapıyoruz. Bunlardan haberdar olabilmeniz için, yani daha doğrusu ben yayın açtığımda haberinizin olması için bildirimleri açmanız gerekiyor. Evet, biliyorum çok uzattım. Hemen melek mesajınıza geliyorum. Melekler size doğaya dön diyor. Doğada kendi özünü, kendi doğanı bulacaksın. Sınırsız gücünü ve aradığın tüm cevapları da. Şimdi bu gerçek reel anlamda biraz böyle toprakla haşır neşir olmanız gereken bir süreçte olduğunuzu size söylüyor. Ama bu mesajın aslında bir de şöyle bir alt mesajı var. Senin aradığın bütün güç, bütün cevaplar, kafanı karıştıran soruların cevapları ya da hayatla ilgili yapabilir miyim kaygılarının cevapları, her şey senin içinde. O güç de senin içinde, yapabilme gücü de senin içinde. Biraz böyle kendine dön ve kendine inan diyor. Ama reel anlamda da gerçekten de biraz böyle toprakla, doğayla haşır neşir olmanız gereken bir zamandan geçtiğinizin de mesajını veriyor efendim. Burada olan, beni izleyen, dinleyen herkese çok teşekkür ediyorum. İyi ki buradasınız, iyi ki varsınız. Bir suçlisan ettiysem ki eminim etmişimdir. Her birinizin affına sığınıyorum. Ve tabii ki sağlıklı saatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşçakalın.